Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı 100 gün boyunca arkadaşlar God of War. Peki bu seri nedir? Nasıldır? Sizlere ondan bahsedeyim. Bu seride arkadaşlar 100 bölüm boyunca God of War olarak, yani God of War seti var arkadaşlar elimde. God of War olarak oynamaya çalışacağım. 100 gün biraz zor olabilir yani 100 bölüm. Ama yani elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Uzun uzun bir seri olmasını istiyorum. Bayağıdır da bunu istiyordum. Ve bunun için de aklıma geldi. Bundan sonra başkalarını da yapabiliriz, eğer başarabilirsem. Şimdi elimde God of War seti var. Hemen bir giyiyorum. Kaskım, göğüslüğüm, pantolonum. Şöyle pantolon tam gözükmüyor da. Ve botumu da giydim. Ve artık bir God of War'ız. God of War olunca bir FPS düştü be. Ben bakayım ve arkadaşlar şuna. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. FPS bir tık düşük ama neyse hallederiz arkadaşlar. Şimdi ilk özelliğimiz, ilk önce özellikleri gösterelim. Ondan sonra Survival'a geçeriz. Tabii bir tane kırayım da. İçimde kaldır arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk özelliğimiz şu şekilde C'ye basınca baltamız geliyor. Şu şekilde B ile kalkan açabiliyorum. Ondan sonra F tuşuyla da özellik değiştiriyorum. İlk özelliğim çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu arada sağ üstteki arkadaşlar mobizen logosunu da bu şekilde değiştirdim God of War olduğu için. Bilmiyorum, neyse. Başka bir tane özelliğimiz. Oo, bir dakika oyunumu kastı. Oo, bayağı iyiymiş. Ya kılıca şey yapıp bunun bir tane daha özelliği vardı. Bir dakika şöyle. Evet. Bu de kılıcı buzluyor. Öyle bir özelliği vardı. Ondan sonra bitiyor. O zaman bunu bırakıyoruz ve elimize bu küçük bıçakları alıyoruz. Sağ tıkla alev atabiliyoruz. Ondan sonra aynı şekilde kalkanımız var. Kalkan daha yakına mı alsam? Kalkan daha yakına alayım. Biraz basmam zor oluyor. Bakalım bir. Bir de bu kılıcın özellikleri var. Şöyle. Kılıca mı güç basıyoruz yoksa ileriye mi ateş atıyoruz? Sanki ileriye ateş atıyoruz gibi. Bakayım ondan sonra F'ye basıyoruz. Ondan sonra tekrardan gücümüz. Bu kılıcımızı güçlendiriyor. O iyiymiş. Ondan sonra bunu da bırakalım.
Bir de G var. Bu da bilirsiniz arkadaşlar, bu Kratos'un sinirli modunu açıyoruz. Ondan sonra sinirli modu alınca bir dakika, onu ilk defa gördüm. Sinirli mod F. Aa, altta barımız var. O dolmadan sinirli moda geçersek çok az kalıyoruz sinirli modda. Neyse, bu arada texture pack'i ne güzel arkadaşlar. Onu hem FPS açısından falan şey yapmıştım. God of War olunca biraz FPS görüyor musunuz? Zaten şu an God of Allah yanlış. God of War'la çok işimiz yok. Şunu çıkartalım o yüzden. Şu an Kratos'luk bir mesele yok. O yüzden yani gerektiği zaman kullanırız arkadaşlar. Şöyle odunlarımızı kırdık. Şuradan hemen buraya arkadaşlar shift sol tık yapınca ben şuraya atıyor diye düşünüyordum. Atmıyor ya. Çok kötü. Neyse, hemen şöyle bir crafting table'ımızı yapalım. Hızlıca. Şuraya koyalım. Ne yapmamız lazım? İlk önce bir tahta kazma yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü her survival başlangıcı tahta kazma çok gerekli. Yani tahta kazmasız oyuna başlanmaz. Şimdi nereden de alsak buradan da alalım. Şu ağaçla giderse iyi olur. Buradan şu şekilde kırıyoruz. Ben bunu FPS arttırıyor diye ekledim ama bu FPS düşürüyor gibi geliyor. Bir tık daha detaylı gibi bazı şeyler. Ama mod gayet güzelmiş, onu sevdim. Ve arkadaşlar God of War modu baya güzel. Hemen bir taş ekipmanlarımızı yapalım. Ben böyle yardırıyorum. Bunları hep unutuyorum. Taşa geldin mi duracaksın. Şu taşları kıracaksın. Tahta kazmadan sonra taş kazma, taş balta falan gelir. Bunlar da önemli. Şöyle kıralım. Vein Miner modu atabilirim arkadaşlar. Bu lazım olur. Çünkü Vein Miner modu gerekli bir mod. Şuradan ben direkt. Bu arada ben bu serinin bir bölümünü daha çekmeye çalışmıştım. Ama onu yayınlayamadım. Sebebini ben de bilmiyorum. Çok da sorgulamıyorum. Bu tahta ne mi? Bu toprak. Arada ayırt edemiyorum.
Benim gözleri iyice gitmiş ya. Şöyle. Lan ne yapıyorum ben? Şöyle. Hop. Bir tane taş balta. Taş kazma. Tamamdır. Şu seti ben şuraya koymak istiyorum. Koyarsam direkt anında giyebilirim. Meşale yapmak lazım. Bunun için kömüre ihtiyacım var. Bir iki tık daha kazacağım. Kömür bulamazsam eğer ki bulamıyorum. Daha da önümü göremem zaten. Biraz odun toplayalım. Kömür yapalım da. Bu sürümde odun kömür var mıdır? Vardır herhalde ya. Odun kömürü eski bir şey. Şöyle. Bu arada 1.7.10'da oynuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve hava kararmaya başladı. Koşma tuşu yok deme bende. CTRL ile zoom yapıyor. Neyse iki kere W yapacağız. Taşım var mı? Yeterince var. O zaman bir fırın yaparsak güzel olur. Şöyle yapamıyorum ya. Çok zor oluyor. Yavaştan havada kararıyor. Yatak yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, eğer like atarsanız bu koyundan 3 tane yün düşecek. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu inşallah düşer. Kaçma. Bir tane. Ama burada mağara gibi bir şey var. Ama görünmüyor ki işte. Sıkıntı orada görünse. Ben niye buradan yol yaptım ki onu görmedim ya. Şöyle envanterimizi açalım. Zaten daha hani şey yaptık. Var bak şu tek pack'ten dolayı free ayırt edemiyorum. Neyse. Ha. Böyle. Tamam, bir an oldu arkadaşlar. Güzel. Odun kömürümüzü yapıyoruz. Yaptık. Güzel. Şuradan bir envanterimizi açalım hemen. Bir tane meşale yaparız. Yani 4 tane oldu. Şunu çubuğumuzu da alalım, kalmasın. Evet. Bakalım. Oha, meşale çok iyi olmuş. Neyse bunu alalım hemen. Şunları alalım. Burası çünkü hiçbir yere çıkmadığı için buraya girmeye gerek yok artık.
Arkada kalmasın. Güzel. Şöyle etrafımızı aydınlatalım. İlk bölümden güzel başladık. Bonus chest falan da yok. Yani yok. Eklese miydim bilmiyorum. Mesela şurada bir tane koyun gördüm. Sen ne yapıyorsun orada? İki tane gün düşürse de geceyi yatarak geçirsin. Bak koşma tuşuna arkadaş ben hep CTRL'e alışmışım, bir dakika ya. Ben normalde hiç buna alışmazdım. Bu arada Fiskerios modunun arkadaşlar şeyini kullanıyoruz. Zoom L kontrol. Zoom'u neye alalım? Böyle bir tane tuş varmış. Buna mı alsak? Bakalım bir. Bu tuşu var ya. Şu arkadaşlar büyütme küçültme tuşu. Bu tuşu ilk defa gördüm. Ama yani WASD'nin orada. Harbi başka klavyelerde yok ha. Ve alttaki klavyeye baktım, bu tuş yok. Yani tuş vardır da. Yani yeri farklı. Bir konuşamadım. Neyse. Koşma tuşu artık boşa çıkmıştır diye düşünüyorum. Kimi? Sanki koşmuyor. Koşmuyor, boşa çıkmamış. Koşma tuşu shift de olabilir. Hareket tamamdır. İyi, geriye zıpla. Nereye gitme. Koşma nerede ya? Heh. Bu. Koşuyor da herhalde, ben algılayamıyorum da neyse arkadaşlar, çok sorgulama. Gel bakayım. Kaç tane yönüm oldu? 1 2. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar şu, tam orada ekranın bir kırık gibi bir şey var. Çok küçük bir şey. O yüzden orayı göremiyorum. Neyse. Devam edelim hemen serimize hızlıca. God of War olsak mı acaba? Şu gerek God of War diyorum bak. Kratos olsak mı acaba diyecektim. Bakalım kömürlerimiz gelmiş. Bunları alalım hemen. Hepsini kullanmasak bence daha iyi olur. Bir tane yapalım da. Gerisini alalım. Bu fidanları da ekelim, lazım olur illa. Aha koyun. Yeah. Güzel. Artık 3 tane yünümüz var. Oyunun başında ilk başta bunu yapmamız lazım. Neyse artık. Şimdi elde ettik. Odunum var mı? Yok. Burada var mı? Var. Yatağımızı da yapalım. Şöyle. Şöyle. Hadi. Güzel, bir dakika arkadaşlar. Yatağımızı da aldık. Hemen şuraya yatağımızı koy.
Orantısızlığa bir bakın ya. Evet. Güzelce ne yatıyoruz. Örtümüzün altına girdik. Güzel. Sabah oldu, gözümüz artık görüyor etrafı. Şöyle bakalım bir. He, meşalem varken artık şuradan bir yardıralım. Meşale koyacak da en kötü yeri seçmişiz ya. Köy bulmak istiyorum aslında. Hatta direkt köy bulmaya mı gitsek? Köy bulmayı oynayabiliriz. Evet, köy bulmaya gidelim arkadaşlar. Yatağımızı da yanımıza alalım. Köy bulmaya ne zaman gidelim? Bir sonraki bölümde gidelim. Çünkü 10 dakika olmuş. Zaten başlangıcımızı yaptık arkadaşlar. Gayet güzel bir bölüm oldu. Hatta ben bu şekilde değil de bu şekilde bitirelim. Meşale niye koydum? Ve evet. Kratos olunca da bir büyüyoruz ha. Bir dakika. Heh. Tabii bu nedense bu arkamdaki şeyler garip gözüküyor. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki böyle videolarda görüşürüz. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.